Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir bu tarz videolar çekmiyordum. Ee, şimdi sizlere gerçekten ama gerçekten çok müthiş, gençleştirici özelliği olan, cildinizi bebek gibi yapan bir maske tarifi vereceğim. Öncelikle bunun için şöyle bir kaşık pirinç unum var, bir çorba kaşığı. Şöyle bir adet yumurta ve bir çorba kaşığı sütümüz var. Şurada serumum var. Markasını vermeyeceğim. Yumurtanın sadece akı, birazcık sarısı karıştı ama sorun olmaz. Sadece akını kullanıyoruz. Böyle sütümüzü ilave ediyorum. Bu tam bir krem kıvamına geliyor. Şöyle iyice serumumdan da ilave edeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle serumumdan da yeterince ilave ediyorum. Şöyle üç damla yeterli olacak arkadaşlar. Kolajen serumu. Gördüğünüz gibi şöyle kremsi bir kıvama geldi. Bunu yüzünüze, dekolte bölgenize, ellerinize uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel sonuç alacaksınız. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten enfes, güzel bir maske. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Maskemiz bu şekilde.